Arkadaşlar bugün, yani dün diyeceğim de <laughs> şimdi dün de değil, bugün az önce çektiğim video kanalımda demiştim, böyle büyük şişelerden küçük yapıyorum demiştim. Şöyle. Onu göstereceğim ama söyleyeceğim, yapmayacağım kendim. Tabii yapımı göstereceğim sizin için. Merhaba. Evet. Durduruyorum 2 dakika. İhtiyacımız olan şeyler sadece makas ve bir şişe. Ay şişesi de olur işte. Şöyle. Büyük değil. Şu kadarları var. Evet, makasımızı alalım. Evet. Şimdi şunu ortadan kesiyoruz. Tabii hava alsın ki çabuk olsun. Evet, şöyle yapalım. Şuradan keselim. Şöyle. Ben bunu biraz zor kesiyorum. Arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar, böyle oldu. Şimdi bu var ya, şimdi şunu bunun içine sokacağız. Ben sokayım. Evet, soktum. Küçük oldu. Aynı boyda yapayım. Biraz daha küçük. Dur. Aynı boyda yapacağım. İki tane aynı boyda olacak. Birini arkadaşıma vereceğim. Evet, aynı. Böyle. Tamam. Şimdi kapatabilirsin. Yani oldu. Bitmedi daha tabi. Şurayı bantlayacağım. Bantlamazsan da artık huy dökülür orada. Ben bantlayıp geliyorum. Orayı göstermeyeceğim. Hadi arkadaşlar göstereceğim. Arkadaşlar geldim. Böyle bant aldım. Bantlayacağım şimdi. Bantlama zamanı. Ucunu kaçırmayayım da. Arkadaşlar oldu. Ben de keselim. Kestim. Oldu arkadaşlar. Su akıtmadı. İkisini de göstereceğim şimdi. Su doldurup geliyorum. Ve bu bandı kaldıracağım. Sonra kaldırırım. Arkadaşlar parmağımı kanattı. Yani bir şey olmaz. Şimdi bunları su doldurdum ve geldim. İlk bunu da deneyeceğim. Al. Neyse. Bakalım göstereceğim şimdi.
Akıtmıyor. Güzel. Bitti. Tekleme videosu gibi. Ama parmağım çok acıyor. Neyse, boş ver parmağımı. Bu. Bunda sıkıştım. Bitti. Akıtmıyor. Gördüğünüz gibi bantlatmazsanız akıtır. Söyleyeyim. Şimdi video bitti. Bay bay.